Merhaba arkadaşlar, ben Pembe Oyun. Ee, bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Ee, hemen girelim. Aslında bebek olabilirdim. Bir gün boyunca bebek olma. Mantıklı. Bebek mi olalım? Bebek olalım. Ee, önce şu petimizi kapatalım. Şimdi bebek olalım. Şuradan. Hop. Tamam. Oldu. <clears throat> Hatta size bir evimi gezdireyim ama e, öncelikle yani bir evimi gezdireyim. Göstermemiştim size. E, bu normal family home de, ne deniyordu? <clears throat> Sesim gitti. Heh. E, burada böyle masa koydum. Ben hiçbir şey eklemedim buraya. İşte olduğu gibi bazı eşyaları sildim. Kaldırdım. Şurası da tuvalet. Kapıyı açmadan gireceğim. İşte böyle e, hiçbir şey değiştirmedim. Önce bir evimizi gezdirelim. Burası normal işte mutfağın kapısı. Yani kapısı dedim, girişi. Ama bunları kaldırmamışım. Neyse, bunlar kalsa da olur. Burada da mutfağımız, bir şey koymadım. Hiçbir şey eklemedim ben buraya. E, eve yani. Çünkü ev değiştireceğim. Başka bir tane ev alacağım. Para harcamak istemedim. Burada zaten Family Home'da bu duvar kağıdı bedava olarak verildiği için buna daha para harcamadım. Yani buna para harcamadım. Her neyse, e, şimdi dışarı çıkalım. Well landing. Evet. Bana Red Fox çıkmıştı. Yazıyordu zaten orada. Drink a potion, break from the common, I think, the nursery. Dress up your pet. Ben şu sonuncu dress up your pet and sell a new outfit, onu pek anlamadım, yapamadım. Denedim bir kere, olmadı. Family Home bu arada, göstereyim evimi. Family Home'du değil mi? Girelim. Anchors. Evet, Family Home. Şöyle başka bir tane ev alacağım. Sanırım şunu alacağım. Ben size bir göstereyim. Allah. Hop. Ay, geçtik. Geçtik mi? Şunu mu alsam acaba? Aman, bu şey Robux'lu. Party Home. En çok istediğim bu ama biriktiremiyorum. Bu da mı Robux? Yok, bu Robux yokmuş. Ee, alacağımı karar veremedim tam olarak. Her neyse. Ee, o zaman bisikletimize binelim. Şunu da alalım. Bir şeyler almayı planlıyorum. Hediye falan açacağım herhalde bu videoda. Aa, bir limonata satıyor. Belki susarız. Bir tane alayım. Allah. Hatta iki tane alayım. Bir. İçmeyeyim ben. Bu da iki. Tamam. Gidelim.
Hop. Allah, ben bu bisiklet hala süremiyorum. Çok zor. Şunu da kapatayım. Neyse. Hadi bakalım. Hadi. Ee, ben acıkmışım. Yemek yiyeyim. Ekran bir gelse güzel olur. Heh, geldi. Ahmet. A, yo. Neyse. Ee, food. Evet. Sandviçimizi yiyelim. Acıkmışız. Acaba canlı yayını açsam mı? Bu videoda bunu size soruyorum. Ee, açsam mı açmasam mı bilmiyorum. Burada bugünkü konumuz trade yap yapalım. <coughs> Trade yapacağız bugün. <clears throat> Ama çocuk bir şekilde. Mesela bana ne koyarlar, ben onlara ne koyarım. Aa, of, Robux'lu şeyi almış. Şurada yılan. Ben de istiyorum Robux'lu şeyler ama Robux'um yok. E, gene acıktım ama yiyecek bir şeyim yok. E, mesela şuna trade atalım. Trade konuşamadım. Trade. Heh. E, mesela pets. Ben ona Oxbox, evet önceki videomda söyleyemedim. Oxbox koydum. O bana bunları koydu. Kabul edelim mi? Edeyim mi? Ettim. Şimdi bu neydi? Rare. Bu ne? Göremedim. Uncommon. Ama yanında da bir hediye. Kabul ettim. Verecek mi? Yoksa deneme isteyeceğim. Tamam, vermiyor. Başkasıyla trade'e girelim. Kabul etmiyor çünkü. Mesela bu kız. Sana trade atalım. Hmm, sana da Oxbox koyalım. Öbür videomda söyleyememiştim adını. Şimdi adını söyleyebiliyorum. Ee, bir şey koymuyor mu? Kabul etmem o zaman. <laughs> Boş yere trade yapmam. Yani boş bir şeye trade yapmam. Ee, sen ben bunu sevmiyorum ya. Yani karakteri değil de şey sevmiyorum. Neydi? Yengeç. Şimdi elinde olan karakteri verir yengeci.
Ee, kimse bana trade atmayacak mı? Mesela sana atayım. Ay kime? Aa, F on bekledim. Yok, vermeyeceğim hiçbir şey. Mesela sana. Trade. Bunların hepsi yabancı herhalde. Dur bakayım, sana Oxbox koydum. Yanında bir de e, Nice dedi. <laughs> Direkt kabul etmedi yani. Yürü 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 yürü. Aa, buna trade atamam çünkü elimde hiçbir şey yok. Please bear for um, pet istiyor. Hediye alalım mı? Ne kadar bu büyük hediye? Legendary ama sevmedim ben bu Legendary'yi. O yüzden çıkarmak istemiyorum. Ucuz bir şeyden çıksa güzel olur. <laughs> Hayır. Küçük alacağım. Evet. Şimdi hediyemizi açalım. Ne çıkacak? Hadi. Hadi güzel bir şey çıksın. Açılmıyor. Aç. Tamam. Gerçekten mi? Yani şey şu bile çıksaydı, şu kalpli bir şey. O bile ona sevinirdim işte. Ha, bu Legendary değil miydi şu çiçek? Allah Allah. Neyse. Hop. Şu uyuma görevimizi bir yapayım. Para alayım. Koş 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 koş. Hadi. Birazdan videonun sonuna geleceğim ve susadım. Suyumuzu da içelim. Hem de yatalım. Uyu bakayım. Suyum, food. Evet. İçeyim şunu. Okul görevi de geldi. Zaten okuldayım da. Sanırım ben paramı aldım. Yok, almamışım. Zaten paramı almışım. Tamam, bir kere daha içeyim. Herhalde son. Evet. Şimdi okul görevini tamamlayayım. Sana verecek bir petim var mı bakayım. Bu, bu bir şey öğrenmez. Benimkinin hepsi bunun dışında, Red Fox dışında hepsi sanırım newborn. Evet. Ha, bir de şey çikolata labrador var. Ben bunun adını Liza koydum.
Yes yes. Ay, sıçradım. Ay, şarjım bitiyor. Şöyle pil tasarrufunu açalım da hızlıca bitmesin. Videoyu son, son vermeden bitmesini istemiyorum. Tüh be, olmadı. O zaman e, son kez birine trade atalım. Bir dakika. O neydi? İstiyorum. Trade. Onu bana versene. Verir mi? Hadi. Son kez senle sonlandırmak istiyorum. Hadi. Tamam, kabul etmedi. O zaman gidelim dışarıda birine trade atalım. O kişiyle sonlandıralım. Hadi bakalım. Orada birini gördüm ama atamadım. Oo. Vagon. Araba. O zaman sana trade atarak sonlandıralım mı? Bunu atacağım. Trade. Atamadım. Attım mı? Hadi, kabul etmeyeceğim. Ee, senle mi sonlandırsam, ne yapayım? Öbürü kabul etmedi. Artık bir kişi daha. Aa, bu kabul etti. Of, Red Turtle için her şeyimi veririm ama hiçbir şeyim yok ki. Kim buna ne verir ki? Mesela ben hiçbir şey vermezdim. Evet. Neyse, kabul etmedi. Ay. O zaman videoyu da burada sonlandıralım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.